Arkadaki İstanbul Üniversitesi'nin ana giriş tarihi kapısı. Bayraklı olan yer. Biraz daha da arkadaki uzun kule de Beyazıt Meydanı'ndaki yangın kulesi. Osmanlı döneminden kalma yangın kulesi. Yangın olduğu zaman o kulenin üzerindeki insanlar artık o günkü görevli bekçiler diyeceğim ya görevli personel yangın var diyerekten bir şekilde çağrışım yapıyormuş. Ama neticede yine de İstanbul'u yanmaktan kurtaramıyorlar yeri geldikleri zaman. Dediğim gibi İstanbul Üniversitesi'nin tarihi giriş kapısı. Bulunduğum yerde Beyazıt Meydanı. Bu şekilde yani. Ama inşaat çalışması devam ediyor. Bu şekilde. Harika bir görüntü. Harika bir kapı. Beyazıt Meydanı'nın son hali. Tramvayın devam ettiği yerde Laleli. O eski güzellik kalmamış burada. Eski canlılık yok. Maalesef. Burada otobüs durakları vardı. Hepsi kaldırılmış. Durak falan filan yok artık. Beyazıt Meydanı. İlerisi de Çemberlitaş. Şu alanda bilin bakalım ne olabilir. Altın ve kuyumcuların olduğu yer. Grand Pazar. Yani Kapalı Çarşı. Kardeşimiz Hintli galiba. Başındaki sarıya benzerse. Dediğim gibi Grand Bazaar 1461 yılında kurulmuş. Beyazıt Kapısı. Kapalı Çarşı'nın Beyazıt Kapısı.
I am Turkish.
İçerisi kuyumcularla dolu. Hadi girelim bakalım. Gel. Girişte kapı kontrolü var. Güvenlik kontrolü. Ve kapalı çarşının içerisindeyiz. Altıncılar, gümüşçüler, her türlü takı işleri, her türlü aklınıza gelecek oldu, her türlü altın, gümüş. Ve devamında değişik değişik ürünlerin satıldığı yer. Bu şekilde devam edip gidiyor yani. Bakalım başka neler var. Su var tabii ki. Yine burası da çarşının değişik bir giriş kapısı. Yani bu şekilde olduğu gibi devam edip gidiyor.